Antakya'da feci kaza, motosiklet sürücüsü hayatını kaybetti. Hatay'ın Antakya ilçesi Hasanlı Mahallesi'nde meydana gelen trafik kazasında motosiklet sürücüsü Mehmet Ali İstanbullu otuz altı hayatını kaybetti. Olay otuz bir E yedi yüz dört kırk sekiz plakalı motosikletiyle seyir halinde olan İstanbullu'nun henüz plakası belirlenemeyen bir araçla çarpışmasıyla başladı. Çarpışmanın etkisiyle motosikletinden savrulan İstanbullu karşı yönden gelen bir tırın altına girdi. Kazanın hemen ardından olay yerine gelen sağlık ekipleri genç sürücünün hayatını kaybettiğini belirledi. Mehmet Ali İstanbullu'nun cansız bedeni olay yeri incelemesinin ardından morga kaldırıldı. Polis ekipleri kazaya karışan ve olay yerinden kaçtığı iddia edilen aracı bulmak için geniş çaplı bir soruşturma başlattı.